Merhaba sevgili izleyenler, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün de sizlere tavuk karnıyarık yapacağım. Tavuk karnıyarık için öncelikle tarifimizde tavuklarımızı aldık. dört adet tavuğumuzu, tavuk göğsümüzü. Şimdi bunun içini patlıcanda olduğu gibi karnıyarık açar gibi iç kısmını bu şekilde açıyoruz. Çizikler atarak bu şekilde tavuklarımızın içlerini açıyoruz. Hepsini bu şekilde açacağız. Şimdi tavuklarımızın içlerini hepsini açtık. Bir çay kaşığı tuzumuzu serpiyoruz her tarafına. Tavuklarımızı tuzluyoruz. Güzel bir şekilde. Biraz da karışık baharat. Yine o da bir çay kaşığı kadar. Her tarafına iyice sürüyoruz. Şimdi bunları kızgın tavada biraz mühürleyeceğiz. Tavamızı yağladık. İçerisine az bir şey yağ döktük. Tavamız iyice ısındı. Şimdi tavuklarımızı içinde birkaç dakika alt üst mühürlüyoruz. Tavuklarımızın bir yüzü kızardı. Şimdi çeviriyoruz. Hafifçe iki dakika kadar da burayı mühürledikten sonra alacağız. iki dakika kadar da diğer yüzleri kaldı. Şimdi alıyoruz.
Ve diğerlerini de aynı şekilde bu şekilde mühürleyeceğiz. İç harcı için tavamıza yarım çay bardağından biraz az sıvı yağımızı ekledik. Ve iki adet soğanımızı iyice kavuracağız. Ve iki diş sarımsağımızı da ekliyoruz. Bunları güzelce kavuruyoruz. Soğanlarımız kavruldu. Şimdi içerilerine bir adet içerisine kapya biberimizi de ekledik. Kapya biberimizi de iyice kavuruyoruz. Kapya biberlerimizden sonra yeşil biberlerimizi de ekledik. İyice kavuruyoruz. Sebzelerimiz kavrulduktan sonra ince ince doğradığımız mantarımızı, bir paket mantarımızı ekleyip bunu da iyice kavuracağız. Harika oluyor. Çok lezzetli, rengarenk, görünümüyle de çok güzel bir tavuk karnıyarık olacak. Denemenizi tavsiye ediyorum. Mantarlarımız da kavrulurken içerisine baharatlarımızı ekliyoruz. Yarım çay kaşığı kadar tuz, yine az bir şey yarım çay kaşığı kadar kekik ve bir çay kaşığı da pul biberimizi ekledik. Biraz daha kavuruyoruz. İyice suyunu çekmesine gerek yok. Hafif biraz sulu kalacak şekilde ocağımızı kapatacağız. Şimdi iç harcımız da pişti. Tavuklarımızın içlerine iç harcımızdan dolduruyoruz.
Tavuk karnıyarıklarımızın hepsinin içlerini doldurduk. Şimdi üzerlerine birer dilim domates ekleyip, evet. Şimdi birazcık da bir tatlı kaşığı biber salçası ve bir tatlı kaşığı domates salçasını suda açtık. Şimdi üzerine tavuk karnıyarıklarımızı şimdi yarım saat fırında iki yüz derecelik fırınımızda pişiriyoruz. Tavuk karnıyarıklarımız fırından çıktı. Çok güzel görünüyor. Şimdi üzerlerine biraz daha kaşar peyniri ilave ediyoruz ve tekrar fırınımızda kaşarlar eriyene kadar bir on dakika kadar daha bekletiyoruz. Daha sonra yemeğimiz servise hazır. Kaşarlarımız da eridi. Karnıyarıklarımız, tavuk karnıyarıklarımız harika görünüyor. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.